Kayseri ve Sivas'ta 30 kişinin ölümüne neden olan otobüs kazaları gözleri kaplama lastiklere çevirdi lastik.
Kaplama lastik, lastiğin tekrar ikinci bir hayat verilmesidir. Çürük yerler varsa temizleniyor, batık yer varsa uygun yamalar atılarak takviye yapılıyor. Hiç el değmeden makine monte ediliyor. Makine el değmeden sırta geçiriyor. Pres ederek lastiği hazır duruma getiriyor.
Uzmanlara göre kazalara davetiye çıkaran kaplama lastik değil, o lastiklere merdiven altı imalathanelerde yapılan kaplamalar.
Merdiven altı dediğimiz tabirde de birçok şeyler yapılıyor. 4 yılı geçmiş lastikler artık kimyasal olarak kauçuk özelliğini kaybettiği için bunları kaplamaması gerekir. Olmayacak lastikleri pazar yapıp deyip kazanıp kaplayıp satarlarsa bu da bir tehlikeyi beraberinde götürür.
Avrupa'da kaplama lastik kullanımı %70, Türkiye'de ise henüz pek yaygın değil.
Avrupa %70 niye kaplama yapıyor? Hem ekonomik açıdan hem de çevreyi kazanmak, kirlilik babında kazanmak babından.
Kaplama lastik yeni bir lastik taktırmaktan daha hesaplı olduğu için tercih ediliyor. Bir otobüs lastiği kaplatmanın bedeline gelince.
Mesela tek lastik yenisini alırsa 1200 lira civarındadır. Ama lastik adet başına diyorum bunu ben. Bir tane kaplatırsa o 450 civarındadır.
Fransa'nın eski First Lady'si Valérie Trierweiler.